Değerli izleyenler, bültenimize muhabirimiz Büşra Fidancıoğlu'nun özel haberiyle devam ediyoruz. Şanlıurfa'da kış gecelerinin vazgeçilmezi pestil, cevizli sucuk ve bastık tezgahlarda yerini aldı.
Kış aylarında gecelerin uzun olmasıyla birlikte vatandaşların tercihi kuru yemiş oluyor. Şanlıurfa'nın kendine has olan pestil, ceviz, kavurga gibi kuru yemişleri ise en çok tercih edilenler arasında.
Ömer Bey, kış gecelerinin vazgeçilmezi tezgahlarda yerini aldı.
Evet.
Kışın vatandaşlar neleri tercih ediyor uzun kış geceleri?
İşletmeci Ömer Seyis, bu yılki kuru yemiş fiyatları hakkında bilgi verirken vatandaşların kuru yemişleri nasıl muhafaza etmesi gerektiğinden de bahsetti.
Zaten. Ondan sonra bastık dediğimiz pestil yani. Kara üzümüyle, kuru duduyla, patpatlık mısırıyla. Ondan sonra en meşhur vazgeçilmez olan Şanlıurfa'nın kavurgası. En vazgeçilmez zaten odur.
En çok o mu rağbet görüyor?
Tabii kış gecelerin en klasiği kavurgadır yani. Geçmişten gelen yani. Tarihten gelen kavurgadır.
Peki vatandaşlar almaya başladılar mı?
Tabii yeni yeni almaya başladılar.
Alım gücü nasıl geçen yıla oranla? Geçen yıl fiyatlar ne kadardı, bir de şu an fiyatlar ne kadar?
Geçen yıldan bu yıl arasında yani dünya geneli öyle.
Her şey
Yani tek Urfa'yı demeyelim, yani buradakilerini demeyelim. Dünya geneli her şey iki kat oldu. Tabii yani hani tek buna bağlamayalım.
Geçen yıl pestil ne kadardı, bu yıl ne kadar?
Geçen yıl misal pestil 30 lira 35 lira filandı. Bu yıl da 60 lira.
Çok değil aslında.
Yok yani tabii bazı ürünlere nazaran dediğiniz gibi 3 katı olmuş misal bazıları. Ama bunlar yine standartı yani ortalama. Misal üzüm geçen yıl 25-30 liraydı. Bu yıl da 40 lira. Tabii. Yani geçen yıl misal Tabii yok, normal yani.
Bu kadar gelen zamlar arasında çok az.
Bunlar yine Allah'a bereket versin. Yine bunlar iyi yani.
Peki vatandaşlar bunları aldığında evde nasıl muhafaza etmeli?
Kış gecelerinde eğer tabii bayatlama olur. Eğer